Emre ile Yeliz'in nişanından önce görüşürüz nasılsa. Nedime Hanım.
Ah, ne dedi anneanne? Kahvaltımız bitmeden masadan kalkmak yok dedi ha? Hadi bakalım.
Aa, kahvaltı bitmeden nereye Melekciğim? Baban kahvaltını yapmadığını duyarsa bize çok kızar değil mi bebeğim? Güzel güzel sözü dinleyelim değil mi? Hadi şimdi uslu uslu, tatlı tatlı kahvaltını yap güzel kızım benim.
Gerçi sen diyet yapıyorsun ama.
Ay ne yapacağız artık? Nişana kadar böyle gram hesabı yemeye devam edeceğiz. Emre nerede bu arada? O neden inmedi kahvaltıya?
Erken çıktı.
Şirkete mi gitti?
Haberin yok mu senin?
Yok. Çünkü Emre üstüne düşürmesinden pek fazla hoşlanmıyor biliyorsunuz.
Ne demekmiş o? Öyle şey mi olur? Siz yakında nişanlanacaksınız. Flört eden gençler değilsiniz ki. Tabii ki Emre'nin her şeyiyle ilgilenmen lazım.
Öyle. Ama Emre benimle konuşmuyor. Hatta tüm iletişim yollarını kapattı.
Öyle hemen pes etmek yok. Emre'ye karşı anlayışlı olman lazım Yelizciğim. Biliyorsun, büyük bir acı yaşadık. Ben kızımı, Maral'ımı kaybettim. Emre de eşini. Yetmiyormuş gibi bir de Meleğin bu hali, suskunlaşması Emre'yi derinden sarstı. Neyse, ikisine de zaman vereceğiz. Gün gelecek benim güzel torunum anneanne diyecek, babasına babacığım diyecek. Değil mi anneannesinin bir tanesi?
Diyeceksin değil mi Melekciğim? Konuşacaksın değil mi benim güzel kızım? Aa. Melekciğim, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz?
Gel Yelizciğim, boya yapıyor Melek.
Çok güzel olmuş Melek. Bayıldım biliyor musun? Neyin var senin? Sen sıkıldın mı yoksa boya yapmaktan? İstersen seninle alışveriş merkezine gidebiliriz. Hem belki pasta da yeriz. Ne dersin?
Ay ne güzel fikir. Gel Melekciğim saçını tarayayım, gel canım.
Hadi. Ay Melekciğim, ellerin hep boya olmuş. Hadi gel silelim onları.
Ah, pardon tatlım. Korkmadın değil mi? Korkmana gerek yok zaten. Ben yanındayım. Her zaman da yanında olacağım. Senin de babanın da. Tatlım, sen arabada dur. Benim almam gereken birkaç parça paket var. Onları alıp hemen döneceğim. Üşüme şimdi, olur mu? Küçük hanıma özel şoförlük yapıyoruz bir de. Önüne baksana be.
Yeliz Hanım. Merhaba.
Merhaba ve hoşça kalın çünkü benim hiç vaktim yok.
Kusura bakmayın, geldiğinizi görmedim. Yeni koleksiyonumuz geldi. Çok özel bir seri. Tam sizin tarzınız. Görmek ister miydiniz?
Bilemedim ya şimdi sen öyle deyince.
Öne geç. Öne geç diyorum sana, yoksa kırarım camı. Öne geçsene.
Ay neyse artık buraya kadar gelmişken bir bakayım, hiç dayanamam.
Tamamdır. Alayım ben elinizdekileri.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ah.
Aferin, şöyle akıllı ol işte. Şuradaki düğmeye bas. Bas diyorum sana. Lan bas yoksa kırarım şu camı. Basmaz. Basmaz.
Bayıldım. Peki bunun mavi rengi var mı?
Olması lazım. Bir bakayım Yeliz Hanım.
Tamam, teşekkürler. Bu da çok yakıştı. Ama Emre maviyi daha çok seviyor. Ben birazcık bunu kısaltırım da.
Hey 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 hey, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arabada çocuklar, çekil şuradan. Hadi dedim, yürü git. Yürü git. Git buradan. Canım korkma. Korkma, tamam mı? Geçti. Çocuk bayıldı. Ya yardım edin, kimse yok mu?
Emreciğim, efendim.
Ben yaklaştım. Siz otoparka geçtiniz mi?
Biz hemen geliyoruz. 5 dakikaya oradayız Emre. Hadi görüşürüz. Oh, Gamze Hanım, benim aldıklarımı konağa gönderirsiniz olur mu? Benim acilen çıkmam lazım.
Tamam efendim.
Ay, Allah kahretsin. Nasıl unuttum çocuğu ya?
Çocuk arabada fenalaştı. Kimse yok mu?
Ya. Tamam, gel kuzum. Tamam.
Siz basabilecek durumda mısınız?
Bakın, bu kadın benim kızımı kaçırdı. Sen bunun bedelini ödeyeceksin, anladın mı?
Tamam, sakin.
Sen bunun bedelini ödeyeceksin.
Sakin dedim.
Ben sakinim memur bey. Bakın ben sakinim. Tamam.
Yalvarırım inanın bana, ben bir şey yapmadım.
El kol yapma bana.
Yalvarırım inanın bana, ben bir şey yapmadım ya. Melek.
Ben su almak için gittim kızım. Sana ne oldu Melek?
Onu sonra konuşacağız Yeliz.
Dedim sadece ben bir şey yapmadım.
Bunları karakolda anlatırsınız.
Selim Bey, patronum geliyor, ona sorun. Onunla çalışıyorum ben. O söyler zaten size. Beni depoya yollamıştı. Kızı da o halde görünce dayanamadım, yardım etmek istedim. Sorun.
Ya bunun gibilerinden her şey beklenir memur bey.
Ben bir şey yapmadım. Ne olur inanın bana, ben bir şey yapmadım.
Sen bunun bedelini ödeyeceksin. Benim kızımı kaçırmak neymiş göreceksin sen. Al, al bunu da al.
Tamam bir tanem, geçti. Dua et benim kızıma bir şey olmasın Yeliz. Yoksa bu sorumsuzluğun bedelini çok ağır ödersin. Sen bu arabaya.
Memur bey, bu kadın resmen çocuk hırsızı. Ya siz kalkıp bir de ona hanımefendi mi diyorsunuz? Ah, teessüf ederim lütfen.
Avukatım birazdan burada olur.
Tabii ki Emre Bey. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ne oldu Emre'ciğim? Melek iyi mi?
Yok bir şey.
Emre Bey, Meleği ben alayım isterseniz.
Gerek yok.
Ne oldu?
Ne demek çocuğun da ifadelerini almaları gerekiyormuş? Anladık. Meleğin durumunu biliyorlar Ferit. Ya ben bunları duymak istemiyorum Ferit. Benim tek istediğim şey o kadının cezasını çekmesi. Çocuk neler yaşadı bugün. Zar zor sakinleştirip uyuttuk. Sen de şimdi... Tamam. Tamam geliyoruz. Babacığım. Sen gitmek mi istiyorsun?
Hocam buyurun, istediğiniz dosya.
Teşekkürler.
Hicran Hanım'ı serbest bırakıyoruz mu?
Bir dakika, bir dakika. Siz serbest mi bırakıyorsunuz?
Emre Bey lütfen dışarı çıkar mısınız?
Bu kadın cezasız mı kalacak?
Ben bir şey yapmadım diyorum.
Sen adalete hesap vereceksin.
Melekciğim. Canım tamam dur ağlama. Tamam sakin ol. Geçti. Tamam kuzum bir şey yok. Sakin ol. Geçti tamam mı?
Gel bir tane. Gel bakalım.
Hadi canım. Daha fazla kalıp da sinirlerimizi bozmayalım canım. Gidelim.
Geç bir tane.
Senin ne işin var burada? Sen Meleğe yaptığın o şeyden sonra hapisten nasıl çıktın? Hangi yüzle geldin sen buraya?
Torununa öz annesini gönderiyorum. Ana kız 7 yıl sonra kavuşacaklar. Bundan sonrasını sen düşün artık.
Buyurun. Lütfen buyurun.
Girdiler içeri. Kapıyı da suratıma kapattılar. Ne konuşuyorlarsa.
Öncelikle dün olanların tamamen bir yanlış anlaşılma olduğunu öğrendim. Üzdük sizi.
Estağfurullah.
Gerçeği yani Meleği arabadan nasıl çıkardığınızı gördüm. Kızımın hayatını size borçluyum. Melek özel durumu olan bir çocuk. Annesini kaybettiği günden beri hiç konuşmadı. Kimseyle de iletişim kurmuyor.
Aslına bakarsanız ben de bu yüzden çağırdım sizi. Garip ama Melek sizinle bir bağ kurmuş gibiydi. Eğer siz de kabul ederseniz Melek'in bakıcısı olmanızı istiyorum.
Gitti mi o kız?
Ay Aliye teyzeciğim ne gitmesi? Girdiler içeri baş başa konuşuyorlar. Ya of Emre of, ne yapmaya çalışıyor bu adam anlamıyorum ben ya. Hayır. Onca şey olurken siz neden hiçbir şey demediniz? Ben onu da anlamıyorum. Ben bu evde hiçbir şey anlamıyorum.
Yeliz?
Emreciğim, sana çok kırıldım Emre. Ben senin nişanlın sayılırım. O kadını işe almadan önce bana da sormanı beklerdim.
Melek hakkındaki kararları sadece ben veririm Yeliz.
Tamam ama Melek benim de kızım sayılır. En az senin kadar ben de onun iyiliğini düşünüyorum. Bak, yanlış anlaşılma olmuş dedin. O kadın aslında Melek'in hayatını kurtarıyormuş dedin. Tamam. Ama kadının kim olduğunu, ne olduğunu hiçbir şeyini bilmiyoruz Emre. Daha dün kızını kaçırdığını düşündüğün bir kadına bugün kızını nasıl emanet edeceksin? Hiç tedirgin etmeyecek mi bu seni? Haklısın canım. Tatsız olaylar yaşadık. Hepimiz çok gerildik. Ben diyorum ki acaba yarın baş başa güzel bir yemek mi yesek? Hem nişanı da hiç konuşamadık. Biraz öne mi alsak diyorum. Yeni bir mekan açılmış. Harika bir şefleri varmış. Rezervasyon yaptırdım. Çok beğeneceksin, bayılacaksın eminim.
Emrivakilerden hoşlanmadığımı kaç defa daha söylemem gerekiyor Yeliz? Hı?
Tamam ama
Yeliz lütfen. Şimdi müsaade edersen hazırlanmam gerekiyor.
Hayret bir şey ya. Ben çocuğun üstüne düştükçe... Ya.
Ne oldu yine?
Bak Aliye teyzeciğim, hiçbir şey olmadı. Ben hiçbir şey demedim. Sadece dedim ki nişan tarihini acaba birazcık öne mi alsak? Kıyametleri kopardı. Varsa yoksa Melek.
Şunu hala anlayamadın sen. Melek deyince Emre için akan sular duruyor. Onun için her şeyi yapmaya hazır. Eğer Melek'in gönlünü kazanırsan Emre'yi de avucunun içine alırsın Yelizciğim. Yanlış kapıyı zorluyorsun. Bak Melek iki ilgi gösterdi diye o kadar itirazımıza rağmen o kadını yollamadı. Anla artık. O kapının yegane anahtarı Melek.
Buyurun Yeliz Hanım.
Gözün o kızın üstünde olsun Zehra. Attığı her adımdan haberim olacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz Yeliz Hanım.
Ah, sana sürprizlerim var. Bir bilsen. O kadar güzel şeyler aldım ki görünce bayılacaksın. Hadi gel. Depodan da bakalım. Sen de bize içecek bir şeyler getir tatlım. Biz de gidelim. Melekciğim. Sana o kadar güzel şeyler aldım ki. Görünce bayılacaksın. Bak. Çok güzel değil mi Melek? Ama buna asla hayır diyemeyeceksin. Peki bu? Ay çok şirin değil mi ya? Rengine baksana Melek. Tamam, bu da olmadı. Peki ya bu? Şuna baksana. Çok güzel.
Aklımda bir şey daha var. En sevdiğim boyama kitabı. Hadi gel seninle birazcık boyama yapalım. Aa, bak bu çok güzel. Bunu boyayalım mı? Al bakalım. Alsana Melek. Melekciğim, tutsana canım. Gel. Gel tut. Gel birlikte boyayacağız. Bak çok güzel olacak. Gel bakalım. Bak. Evet. Bak çok güzel. Ah! Ne yapıyorsun sen ya? Dikkat etsene biraz. Melekciğim. Kusura bakma tatlım ya. Sen öyle birden yapınca benim boşluğuma denk geldi. Kıyamam, korkuttum seni de. Canım benim ya.